Evet arkadaşlar, biz bildiğiniz gibi e, kent, örneğin e, ekoloji mücadelesinde barolar kentin, ülkenin, hukukun ve sivil mücadelenin en önemli kurumlarından olduğu son dönemlerde verilen mücadelelerde ve kazanımlarda bir kez daha görülmüştür. Birincisi üç dört Temmuz ve ikincisi on on bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihlerinde yapılacak olan Mersin Barosu seçimleri sadece bir baro seçimi değildir. Bu seçim ülkemizin ve kentimizin hukuk ve demokrasi alanında kazanımı olacaktır. Bu nedenle bu kentin mücadele saflarında yer alan meslek odaları ve demokratik kitle örgütleri ile omuz omuza mücadele eden, destek veren bir baronun varlığını sürdürmesi çok önemlidir. Mersin Baro adaylarından Baro Başkanı Bilgin Yeşilboğaz ve yönetimi bugüne kadar toplumsal kazanım yönünde mücadele yürütmüştür. Bundan sonra da aynı anlayışın devam edeceği de açıktır. Biz buna inanıyoruz. Ancak gerek bizim gerekse Mersin Barosu ile diğer sivil toplum örgütlerinin ve meslek odalarının vermiş olduğu eki, ekoloji mücadelesinde sermayenin tarafında yer alan bir başkan adayına karşıyız. Mersin Baro Başkan adayı ne yazık ki e, Gazi Özdemir, balık çiftlikleri davasında açmış olduğumuz davada balık çiftleri, balık çiftlikleri sahiplerinin vekili olarak karşımızda yer almış ve bundan sonraki süreçte tarafını belli etmiştir. Evet, e, baro şu anda baro yönetimi bizimle birlikte balık çiftlikleriyle e, mücadele ederken, balık çiftliklerine karşı dava ederken bir e, başka bir e, adayın e, balık çiftliklerinin e, yanında e, yer alması, savunması e, hukuken ve e, ekolojik olarak kabul edilebilir bir durum değildir. Biz buna itiraz ediyoruz. E, yönetimi ve e, şu andaki başkanı olan Bilgin Yeşilboğaz'ı desteklediğimizi beyan ederek Mersin Baro üyelerinin ülkemiz ve kentimiz adına doğru karar verecek, verecekleri inancı ile Mersin Baro seçimlerinin başarılı geçmesini diliyoruz.